İnanıyorum dedi.
Buradan <clears throat> çıkarabileceğimiz bir sonuç Sayın Erdoğan'ın da bu tür bir değerlendirmeyi yapacağı yönündedir. Yani beklenen odur. Eğer bütün partilerden bu tabloyu doğru değerlendirmesini ümit ediyorsa Sayın Cumhurbaşkanı herhalde milletin de bu güçlü başkanlık modelini istemediği mesajını değerlendirmiş olmalıdır. Anayasal Cumhurbaşkanlık çerçevesine çekilirse Bahçeli'nin de istediği gibi ve Yalçın Akdoğan'ın Başbakan Yardımcısının sözleriyle de birleştirirsek, yani bir AK Parti MHP koalisyonu ya da o desteğiyle gitmeye doğru sanki iş kayıyor fakat yani Sayın Akdoğan'ın hani HDP sadece filmini çeker sözlerinde bir siyasi tutum ya da tepki olarak almak daha doğru.
Biraz böyle o senaryo.
Çünkü hükümet öyle bir karar alırsa devam edecek HDP ile diye HDP ile de devam eder yani. Eğer Sayın Akdoğan başbakan olmayacaksa, yani başbakan olacaksa ayrı bir şey.
Evet, bu arada bu yazılı açıklama olarak ifade ediliyor.
Tamam. Evet. Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim sonuçlarıyla ilgili yaptığı ilk açıklama yazılı olarak gerçekleşti.
Bence önemli bir açıklama.
Evet. Seçil Özer bize hemen şimdi detayını iletecek bu açıklamanın. Seçil, seni dinliyoruz burada.
Evet, tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hangi açıklama yapacağı çok merak ediliyordu. İlk değerlendirme sözlü olarak değil yazılı olarak geldi. Pazar günü gerçekleşen 2015 genel seçim sonuçlarının ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum cümlesiyle başlıyor açıklama. Seçimlere katılım oranının yüksekliği, aziz milletimizin iradesini sandığa yansıtma ve demokrasi konusundaki kararlılığının ifadesidir ifadesini kullanıyor Cumhurbaşkanı Erdoğan bu açıklamada ve şu ifadelerde dikkat çekici aslında, tüm partilere de mesaj veriliyor bu cümlede. Milletimizin takdiri her şeyin üzerindedir. Sonuçların hiçbir partiye tek başına iktidar imkanı vermediği mevcut tablonun yarışa katılmış olan tüm partiler tarafından sağlıklı ve gerçekçi bir değerlendirmeye tabi tutulacağına inanıyorum ifadeleri var. Yani tüm partileri bir değerlendirme yapma, kendi içlerinde bir değerlendirme yapmaları gerektiği mesajını veriyor Cumhurbaşkanı. Açık olarak şöyle devam ediyor açıklama. Seçim sonrasında başlayan bu yeni süreçte ülkemizdeki istikrar ve güven ortamının demokratik kazanımlarımızın korunması için tüm siyasi partilerin gerekli hassasiyeti göstermeleri, sorumlu bir davranış sergilemeleri büyük önem arz etmektedir. Seçime teveccüh gösteren aziz milletimize, Yüksek Seçim Kurulu'na, il ve ilçe seçim kurullarına, sandık kurullarına, güvenlik güçlerimize teşekkür ediyor. Sonuçların ülkemiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum diyor Cumhurbaşkanlığı'nın açıklamasında Cumhurbaşkanı Erdoğan. Tabii en dikkat çeken Cumhurbaşkanı Muhalefet partilerine hem değerlendirme yapmaları yönünde mesaj vermesi hem de hassasiyet göstermeleri ve sorumlu bir davranış sergilemeleri yönünde çağrıda bulunması diyebiliriz.
Teşekkür ediyoruz Seçil Özer. Tüm partilere dönük çağrısını duymuş olduk Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Tam da merak ediyoruz diye konuşuyorduk sizinle.
Yani şu analizimizi yapalım. Belki henüz Ankara'daki muhabir meslektaşlarımız da Sayın Cumhurbaşkanı'nın Adalet Kalkınma Partisi'ne yönelik bir mesaj veriyor olabileceğini, daha yani o durumun değiştiğini adapte olacaklar. Bütün partilere verildi mesaj. Yani Adalet Kalkınma Partisi dahil, sadece muhalefet partilerine sorumlu olun mesajı değil, Adalet Kalkınma Partisi'ne de sorumlu olun mesajı veriliyor.
Sağ olun.
Bence Cumhurbaşkanı'nın ilk açıklaması Cumhurbaşkanı'na uygun bir açıklama. Yani yapması gereken türde bir açıklama. Ben de ümit ediyorum ki bu uzlaşma mesajını bütün partiler, başta Adalet Kalkınma Partisi okur ve bir kaos görmüyorum. Onu söyleyeyim. Bence kısa sürede bir hükümet kurulacaktır.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Murat Yetkin, bizimle birlikte olduğunuz için, yorumlarınız için sağ olunuz.
Rica ederim.
Hürriyet Daily News Genel Yayın Yönetmeni Murat Yetkin'le özel yayınımızda seçim sonuçlarını önümüzdeki dönemi konuştuk, değerlendirdik. Şimdi ekonomi gündemi için sözü Ebru Bartu'ya bırakacağız. Saat başa yeniden birlikteyiz.
Bugün yepyeni bir girişimcilik hikayesiyle karşınızdayım. Öyle bir hikaye ki aslında büyük olmanın hiçbir önemi olmadığını bize ispatlayan bir hikaye. Siz bilgisayar mühendisisiniz ama aslında gıda işiyle uğraşıyorsunuz.
Evet, doğru.
Orijinal bir fikirle gelmeden büyüklerle rekabet etmek mümkün mü?
Değil abi. Bizim burada daha farklı bir yolda kendimizi göstermemiz gerekiyordu.
Teknoloji de burada devreye girdi.
Benim fikrimi teknolojiyi nasıl birleştireceğimi düşünürken Vodafone'un yarınahazırım.com'unu keşfettim. Dijitalleşme endeksini ölçtüm.
Sonra ne oldu?
Vodafone'un arkadaşları bana geldi, dediler ki senin hem Vodafone Motorcycle sistemine ihtiyacın var hem de mobil kamera sistemine ihtiyacın var. %20 olan dijitalleşme endeksi %85'e ulaşmış oldu. Biz de o indeksi gerçekleştirdik ve Vodafone'un mobil kamera sistemiyle mutfağımıza bir kamera yerleştirdik ve müşterilerimiz nasıl şartlarda üretim yaptığımızı iyi görüyor.
Bir iş daha var.
Bir müşterimiz gittiğinde telefon açtım. Dedi ki arabam hararet yaptı. 24 saatte iptal etmek istiyorum dedi. Biz de dedik ki biz sizin umurumuza yemeğinizi getiriyoruz.
Evet, bedava.
Ve bunu da Vodafone Motorcycle sistemiyle gerçekleştirebildik.
Maliyetleri bu tür uygulamalar sayesinde biraz daha düşürdünüz.
Yakıt maliyetlerimizden %50 tasarruf sağlamış olduk. Müşteri sayımızı 4 ayda %450 artırdık.
Farkı yaratan yaratıcı düşünce. Hele bir de üstüne teknolojiyi koyunca olağanüstü bir verimlilik aslında ekonomiyi bekliyor.
Yarınahazırım.com'a girin, dijitalleşme endeksinizi hesaplayın.
Ve 13 yıl sonra tek parti iktidarı sona erdi. Tabii ki siyasi arenada yaşanan bu gelişme piyasaları etkiledi. Nasıl etkiledi? Onun ayrıntılarını vereceğiz şimdi. Kapalı Çarşı'dayız. Türkiye'de ekonominin nabzının en iyi yaptığı yerlerden bir tanesindeyiz. Hem dolar hem de euro tarihi seviyeleri gördü ve rekor kırdı. Ayrıntılara geçelim. Ayrıntılar ne? Dolar bugün 2.80-85'te tarihi seviyeyi gördü. Sadece dolar değil, euroda da bir artış var. 3.10-34 ile Euro'da tarihi seviyelerini gördü. Dolar ve Euro'daki bu artışa paralel olarak Borsa İstanbul 100 ise tepki satışıyla birlikte %8'in üzerinde düşüş gösterdi. Tabii ki piyasada yaşanan